2020 yılında bu salgın çıktığında Mart ayında televizyona çıktım. Dedim ki ey millet, bu böyle bir virüs geliyor. Şu anda buna bir korunma yolumuz yok. Virüslerden en kolay korunma yolu en kolay yollardır. Bu dedim ağız burundan bulaşan bir virüs. O zaman dedim ağız burunda en iyi bağışıklığı sağlayan şey tuzlu su çözeltisidir. Onun için ağzınızı burnunuzu her zaman tuzlu suyla çalkalayın. Paranız varsa gidin eczaneden deniz suyu alın. Paranız yoksa deniz suyu yerine birazcık tuzlu su hazırlayarak, bu nasıl? Yani yarım litre suya 3-4 çay kaşığı tuzlu su yaparak, yani tuz koyarak, yani yarım litre bir su aldınız. Şöyle bu sular biliyorsunuz steril sulardır. Hocam hangi su hiç önemli değil. İçine 3-4 kaşık şeker koydu, şeker diyorum, tuz koydunuz, çay kaşığı, küçük kaşık, 3-4 kaşık çay kaşığı tuz karıştırın. Özellikle ağız buruna. Bu piyasada satılan gargaralar var, görmüşsünüzdür. Hani diş için satılan mavi renkli gargaralar, onlar da oluyor. Ama ben en basit tuzlu su çözeltisini, paranız varsa eczaneden alın. Okyanus suyu diye satılıyor. Paranız yoksa bu yüzde kaçlık tuzlu su, bu %3'lük. Buna hipertonik tuzlu su deniyor. Bunun diğer adı okyanus suyudur. Onu elde etmek için diğer yolda dediğim gibi suyun içerisine 3-4 çay kaşığı tuz koyun, çalkalayın. Burnunuzu, ağzınızı çalkalayın. Şunu 100.000 defa söyledim. Öyle yaparsanız akciğere inmiyor. Akciğere inmiyor. Zatürre yapmıyor. Öldürücülük %60 azalıyor virüsün. Bunu yapın. Bir de güzel uyuyun. Son bir şey söyleyeyim. Birazcık da güzel besleniverin bu ara. Tek iki şey ya. Tuzlu su, güzel uyumak ya. Bu kadar. Bunu insanlar yapmamak için her şeyi yaptı yani. Bunu biz gerçekten de bazı konularda çok direnç gösterebiliyoruz. Özellikle doktorların kendi şahsi çıkarları, kendi ondan sonra işte ben daha iyiyim, ben daha iyi bilirim. Hocam hepimiz biz tıp doktoruyuz. Hepimiz el elden üstün, o ondan daha üstün, o ondan daha üstün. Onun için basit kurallara uyarak çok rahat korunmamız mümkündür diyebilirim Emrah'cığım.
Defne Aytekin demiş ki hocam direkt deniz suyu kullansak olur mu demiş Gebze'deki. <laughs> Denize girsek.
Evet, tabii deniz, evet doğru. Deniz ya şeydir, etkilidir. Dediğim gibi, ama şöyle bir şey var. Tabii denizde bakteriler olduğu için onu kaba koyarsanız enfekte olursunuz. Çünkü içinde bir sürü bakteri barındırıyor. Onun için deniz suyu denize girildiği zaman iyidir ama bir kaba koyamazsınız. Çok hızlı enfekte olabilir. Onun için deniz suyu değil de dışarıdan aldığımız okyanus suyunu ya da kendi hazırlayacağımız tuzlu su çözeltisini kullanmamız daha kolay olacaktır.
İyi ki açıklama yaptık hocam. İyi ki bu soruyu sordum. Yoksa eminim bu yayından sonra birçok kişi denizlerdeki suyu beşlik pet bidonlara doldurup <laughs> eve götürürdü.
Ben her zaman söylüyorum. Hatta ben zamanında çok açıklama yaptım. Ya biz gerçekten Covid zamanı çok açıklamalar yaptık insan. Çok şey söyledik. Ama bu Covid insanları çok şey etkiledi, negatif etkiledi. Çünkü eve kapanmalar, depresyonlar ve daha sonra şu ortaya çıktı. Eve kapanmaların virüsü yayılmasını engellemediğini, hatta yapılan bazı çalışmalarda insanların dışarıdan virüsü alıp eve kapandığında ev halkına daha çok bulaştırdığını gösterdi. Kapanmalar yararlı oldu mu? Bana sorarsanız hayır, olmadı. Ben şuna inanıyorum. Hiçbir solunum yoluyla bulaşan virüsü kapanmayla gideremezsiniz. Ama ne yazık ki bir yandan maske, bakın bu tartışma yine bu sene olacak. Şimdi diyecekler ki varyantlar arttı. Kışa gireceğiz şimdi Kasım ayında, Ekim, Kasım, Kasım'da özellikle diyecekler ki maske geri gelsin. Bu sefer ben diyeceğim hangi maske? Bir sürü maske var. İnsanlar maske takmayı bilmiyor. Maske bazen koruyucu değil, daha çok hasta edebiliyor. Yani o zaman peki ben maske takar mıyım? Takmam. Açık havada maskeye gerek yok ama siz kapalı ortama girdiğinizde başka korunma aracı yoksa çok kaliteli bir maske takmalısınız. Bir de maskeyi 2-3 saatte bir değiştirmelisiniz. Çünkü nemlendi mi daha kötü oluyor. Daha çok virüs ve bakteri birleştiriyor.
Hocam adam cebinde taşıyor. <laughs>
Cebinde, kolunda, ya yine hiç mi belki sonuç tekrar kapanmalar gelebilir, tekrar ateşli salgınlar gelebilir, maske zorunluluğu gelebilir, kapanmalar gelebilir. Çünkü devletler de ne yapacağını bilmiyor. Diyor ki bir sürü hasta var, ben ne yapayım? Halkın vicdanı rahatlatıyor bir yandan da. Yani çünkü bu her yerde böyle, salgın politikaları hep böyledir. Çünkü birden bir toplum baskısı ortaya çıkar ve tabii bu toplum baskısını bir şekilde siz şey yapmak zorundasınız, önlemek zorundasınız. O nedenle ben her zaman şunu söylüyorum. Bilim her zaman iyidir. Açık alanda maskeye gerek yoktur. Temiz hava alın. Bir de kapalı yerde maske takacaksanız bile 2-3 saatte bir değiştirmeniz ve kaliteli bir maske kullanmanız gerekmektedir. Bunları ben 100.000 defa anlattım. Tekrar sen de şey yapmış olalım. Şunu da söyleyelim. Her zaman bilim şey yapmaz ve bazı yayınlarda şu ortaya çıktı. Maske eğer doğru takılmazsa enfeksiyon riski daha fazladır. Bunu hiç unutmayın. Ben her zaman şunu söylerim. Maske takanı korumaz. Ben bunu hep tıbbi bilgimdir benim. Yani maske şunu korur. Siz öksürürken, hapşururken partikül yaymazsınız. Yani hastalar maske takmalıdır. Virüsü yaymasın diye. Yoksa normal insanların maske takması onları korumaz. Hatta gereksiz bir güven oluşturuyor. Hani ben maskeliyim, bana bir şey olmaz. Ya maske, ya al, kafanızı çalıştırın. Bir tane çaput parçası sizi küçücük virüsten korur mu hiç?
Yani bunları ilginç şeyler yani bunlar. Ama işte insanların psikolojileri. Peki şöyle bir Oytun Hoca yapalım. İkinci Oytun Hoca, korkutayım sizi. Arkadaşlar maske korur. Mutlaka maske takıyorsunuz. Maskeyi pazartesiden itibaren takın. Ağzınızı burnunuzu kapatın. Hatta çift maske takın. Lütfen. Çift maske takalım. Evden çıkmayın. Kimse evden çıkmasın. Okulunuza, işinize gitmeyin. Her yerinizi kapatın. Ve evlerde bekleyin. Ve şunu söylemek istiyorum. Hep ilaç kullanın. Her türlü ilacı kullanın. Her şey için, bütün antiviral ilaçları için doğal koruma yolları bir işe yaramaz. Böyle mi konuşayım ben?
Böyle bekleyenler de var hocam. Eminim böyle hastalık hastası dediğimiz insanlar vardır ya.
Ya tabii ya bir şey öyle de konuşabilirim. Yani ben her türlü konuşabilirim. Yani istediğiniz gibi konuşuyorum. Hocam o önemli olan gerçekleri konuşmak.
Hocam ya yarın siz böyle konuşuyorsunuz ya yarın medikallerden falan sponsorlar gelebilir bu yayınlara böyle konuşursak. İlaç firmalarından reklamlar gelebilir.
Ya ben ne yapayım? O zaman ben şimdi hemen iki maskeye takıyorum. iki kat maskemi ve antivirallerimi enfeksiyon olmadan içmeye başlıyorum. Ne olur ne olmaz önlemi alıyorum. Bir de hemen 3 doz aşımı da hemen yaptırıyorum yarından itibaren.
Evet, işte o zaman ne oldu? Biz artık sektörün, daha doğrusu küresel elitlerin en sevdiği olduk. Yaşasın. <laughs> Çok teşekkür ederim bu arada. Ben çok kıymetli bilgilerdi. Evet, tekrar tekrar anlattınız ama özür dileyerek söylüyorum. Balık hafızalı bir milletiz. Unutuyoruz. Anlatırsınız bu sene ama seneye yine anlatacaksınız bakın. Yine soracağız. Yine anlatacaksınız ve bizi izleyenler geçen sene dinlediklerini unutmuş olacak. Aa diyecek, böyle miydi diyecekler. Bizim böyle bir yanımız var maalesef. O yüzden de tarihsel hafızamız da çok kötüdür ya. Bir türlü anlatamayız, anlattıramayız, öğretemeyiz. Değerli arkadaşlar, Oytun Erbaş'la olan şimdi izlediğiniz yayının tamamı canlı videolarım arasında. Linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Baştan sona efsane açıklamalar var. Hepsi çok önemli. Hepsi gündelik hayatımızı ilgilendiren açıklamalar. İşinize yarayacak, gerçekten çok yarayacak bilgiler var. Açıklama kısmına bırakıyorum linki. Oradan Oytun Erbaş'ta olan son yayınımızın tamamına, hatta önceki yayınlara da ulaşabilirsiniz.